Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle Bora ile Fortnite'da arkadaşlar Squid Game modunu oynayacağız. Hoş geldin Bora.
Hoş bulduk.
Ne haber kanka, iyisin?
İyidir kanka sen.
Ben de iyiyim kanka, teşekkürler. Evet arkadaşlar, hazır verelim. Squid Game moduna girelim. Biz zaten bunu bayağı oynadık. Ama yine de bir videosunu çekelim. Güzel olur diye videosunu da çekelim dedim. Arkadaşlar yorumlar kısmında Bora'nın kanalına etiketleyeceğim. Bora da güzel FIFA kariyer videoları falan güzel içerik videoları çekiyor. Onun da kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, unutmayın. Hadi bakalım girsin.
Haydi bakalım.
Eğlenceli kanka bu ya. Bayağı eğlenceli oynamıştık, hatırlıyorsun zaten.
Evet ya sarıyor.
Evet. Dans edelim hemen. Hadi bakalım hangi dans yapsam. Hadi şu dans yapayım. Kanka bende güncelleniyor yazıyor şu an. Sende güncelleniyor mu?
Efendim?
Bende şu an güncelleniyor yazıyor. Heh, girdi. Seninki girdi mi?
Girdi.
Tamam. Güzel.
Ya giriyor gerçi.
Ya benim de bağlanılıyor yazıyor şu an. Hı. Girdik. Ben girdim, tamam. 10 saniye sonra başlıyor. 9, 8. Bora neredesin kanki?
Tekrar
Göremiyorum. Göremiyorum seni şu an.
o girişte şu an bak o numaraların olduğu yerlere geldim.
Kanka kapıya doğru git. Kapı. Kapı var ya, kapı. Hani şeylerin, korumaların geldik kapı.
Tamam.
Oraya git. Ha gördüm, arkandayım, gel gel. Kaç numarası kanki sen?
18.
Ben de 22'yim. Evet. Bora gel, burada bekleyelim.
Tamam.
Heh, gel bekleyelim. Aha geliyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kare kafa, üçgen kafa, Squid Game'deki korumalar din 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 diyerek geliyorlar. La adamlar dans ediyor baksana önde.
Evet.
Ya çekilin.
Squid Game müziği de çalıyor.
Evet evet. Hadi bakalım. 7 tane oyun varmış Bora. Bora sakın ölme, ihtiyacım var sana. <laughs>
Vallahi aynen. <clears throat> Ölmemeye çalışacağız tabii ki de.
Aynen. Bora kazanalım dostum.
Kazanmaya çalışacağız.
Parayı kazanalım.
Aynen öyle. Umarız kazanırız.
Aynen. Birisi kazansın da o yeter bak. Bana birimiz kazansın o yeter.
Evet, birimiz kazansın zaten ikimiz de kazanmış oluyoruz yani.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi şu yeşil ışık, kırmızı ışık arkadaşlar. Oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım. Bora, Bora neredesin Bora?
Geldim geldim.
Yo hayır yani neredesin dediğim şeyde neredesin yani göremedim seni, orada mısın falan diyor. Aha.
Vallahi o en ortalar şeyde.
Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Koş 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 koş.
Koş. Koş kardeş koş koş.
Koş kardeş koş koş koş. Arkadaşlar bir anımız o bizim.
Aynen bir anımız, siz bize bakmayın. Koş kardeş koş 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 koş.
Daha arkamızdan ittirek.
Ben seni göremiyorum kanka şu an. Sen beni görebiliyor musun?
Vallahi ben de seni göremiyorum ama ben biraz
Hah. Vallahi güzel yapmışlar ha map'i.
Evet ya tabii bayağı güzel yapmışlar.
Aynen. Bu arada arkadaşlar eğer ölürseniz yani hareket ederseniz elenmiyorsunuz.
Bu Squid Game'i.
Yani eleniyorsunuz dediğim, elenmiyorsunuz dediğim sizi en baştan atıyor.
Ya klasik Squid Game izleyenler bilir.
Aynen ama burada elenmiyorsunuz. En baştan başlatıyor oyun sizi ama diğer oyunlarda tabii eleniyorsunuz.
Evet.
Sen geçtin mi kanki?
Ben geçtim evet.
Ben de geçtim. Şimdi seni bulacağım. Neredesin? Neredesin? Vallahi ben seni arıyorum.
Ben geçtim. Sen neredesin?
Ben seni... Ha buradayım, burada arkandayım. Bakın buradayım burada. Bak buradayım. Yanındayım. Bak buradayım.
Ha iyi evet.
Gel kanki yanıma. Biz plan yapalım. Gel gel buradayım. Bak Bora.
Ne planı yapacağız?
Bak bunu kazanmalıyız dostum. Tamam mı? Parayı biz kazanacağız. Bu adam ne yapıyor lan? <laughs> Bu adam ne yapıyor? Gel kanki dans.
Hangi adam?
Karaya bas bu arada, dans edelim. Ha.
At at.
Bu dansın ismi de kanka dansıymış ha. Hop.
Harbi mi?
Aha. Hop. Evet arkadaşlar biz ilk turu Bora'yla başarılı şekilde ölmeden geçtik. Bora bize vallahi helal olsun. Aa kanka karaya bas, karaya bas.
Bastım. Bak sana gelip bastım.
Bak adam aynen. Ha hadi lan gitti lan. Nereye gitti bu adam?
Bir daha yap ya.
Onu ben yapmadım kanka, adam yaptı. Ha şunu biz yapalım gel. Ha hop. Evet güzel. İlk oyunu geçtik. Kapılar da ay kapanıyor bak, üste bak. Kapanıyor şu an.
Ah be, elenenler üzüldüm ha. Vallahi ne yalan söyleyeyim üzüldüm.
Efendim?
Üzüldüm diyorum elenenlere.
Ha, evet. Sağlık olsun diyoruz ama.
Aha.
Bu da bayağı bir eğlenceli.
Hadi bakalım. Koş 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 koş. Koş kardeş koş.
Koş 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 kardeş koş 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 koş.
Tamam güzel.
Allah düştük lan.
Bu arada arkadaşlar bunu da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Zaten Fortnite'da görebilirsiniz ama bakın kod zaten üstte yazıyor. 95 32 97 14 67 38 olarak zaten kodu oradan üstten görebilirsiniz. Şu an kanka ben taş atma...
Yani o kodda direkt girebiliyorlar.
Aynen. Şu an ben kanka taş atma bölümündeyim. Sen neredesin?
Ben de aynı taş atma bölümündeyim. Hatta şimdi bitiriyorum.
Ya adamlar çekilin.
Evet, bitirdim.
Allah Allah. Önüme geçiyorlar. Atamadım. Ha. Tamam şimdi şuradan zıplayacağız.
Bas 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 bas.
Tamam şuradan da zıpladık. Tamam güzel. Aha. Şimdi arkadaşlar burada 5 taş oynayacağız. Şöyle şu yeşile denk getirmeniz lazım. Tamam ben birincisini yaptım. İkincisini de yaptım.
Ben de bir yaptım.
Üçü, tamam üçüncüsünü de yaptım.
İkiyi yaptım.
Güzel.
Üçü de yaptım. Tamam.
Tamam ben geçtim.
Ben de geçtim. Hatta bakalım kim daha önce bitirecek?
Evet.
Kim kim? Ben bitirdim.
Sen neredesin?
Ben bitirdim.
Aa sen benim yanımda değilsin kanka. Diğer taraftasın.
Aa, farklı yerlerdeyiz.
Aynen. Aa bak beni görüyor mu bak. Bak ilerideyim.
Görüyorum görüyorum.
Şimdi arkadaşlar kapı oyunu gelecek. Kapı oyunu mu geliyordu bundan sonra galiba? Kapı oyunu geliyordu değil mi?
Hayır, kapı oyun değil. Bir de o koşmalı var ya merdivenlerden.
Ha evet doğru.
İsmini hatırlamıyorum.
Koşma, koşma geliyor sonra kapı oyunu geliyordu değil mi?
O evet.
Aynen. Şimdi hatırladım evet.
Aynen aynen o gelecek.
Doğru aynen.
Ondan sonra o kazmalama gelecek galiba.
Şimdi bakalım herkes geçebilecek mi? Lan birisi o bayağı arkada kalmış lan.
Bakalım.
Oha. Oğlum ilk bitirenler şu an en başta lan. Yuh.
Evet.
Öldü bizim izlediğim kişiler şu an.
Tamam ben güzel. Geçtik. Şu an bu ikinci oyun değil mi?
Galiba.
Evet.
Tabii tabii iki tane yaptık.
Evet. Aynen. Şimdi, aynen.
Şimdi üç oldu.
Şimdi arkadaşlar bu oyunun amacı şu pembeden çıkın. İstediğinizden çıkın ama ben pembeden çıkacağım. Bakın arkadaşlar en üste kadar çıkmaya çalışacaksınız. Yani dizide böyle bir şey yok ama biz böyle pembeden çıkacağım. Ben pembeden çıkıyorum kanka bu arada.
Ben de pembeden çıkıyorum.
Pembe daha kolay bence ya.
Yani onu bilmiyorum da. Sen dedin de ondan gidesim geldi benim.
Aynen. Oha herkes koşuyor şu an. Koşun lan. Koşun. Koş kardeş koş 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 yapın.
Koş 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 koş.
<laughs> Tamam güzel. Bu şuraya tırmandık. Güzel güzel. Şu an iyi gidiyoruz.
Şu kırmızıdan gidelim şimdi.
Aynen. Zaten kanka bu kolay bir mod ya. Kötü ya zor mod değil bence.
Aynen aynen, en kolayı bu zaten.
Aynen ama tek sıkıntı ya aşağı düşersen mesela saniye kısıtlıysa işte sıkıntı o zaman.
Oo, o çok büyük sıkıntı valla.
Aynen bak şimdi mesela ben aşağı düşsem geçer miyim? Geçerim ama aşağı düşmeyeyim de şimdi böyle dedim diye de neyse.
Yani düşsen zorlar ya.
Ben aynen. Ben bitirdim bu arada. Evet geçtim.
Ben de bitiriyorum. Hı, bitirdim.
Heh, gel buradasın. Gel. Gel kazandık valla. Dans et bana. Ay çak.
Evet.
Heh, bir daha çak.
Hemen git.
Güzel adam çıktı. Ben kimin seni kabul ettim ya aşkım ben.
Evet.
Ha, geldi mi?
Devam diyoruz.
Hoş geldin kanka. Ha.
Aynen. Hoş bulduk.
Ha, güzel çaktın. Evet dans edelim bu ara.
Şu anda arkadaşlar dua olduk.
Aynen hop. Şimdi arkadaşlar işte dizide de görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar kapı oyunu geliyor. En sıkıntılı, en güzel oyun olabilir bence. Hadi bakalım kapı oyunu gelsin. Aha geldi.
Aa, kapı oyunu.
Aynen, kapı oyunu geldi.
Bu arada yakın olamazsak birbirimizi unutacağız muhtemelen.
Bora aynen aynen. Ama yan yanaysa kanka yan yana girek, okey?
Yani yasak ya.
Aynen. Kanka yer bulamazsan da söyle, tamam mı? Yer bulamazsan da yanıma gel.
Tamam.
Boşsam eğer. Neredesin?
Yanındayım. Lan kaçma lan.
Ha, burada mısın? Tamam. Yanımda mısın? Aa, yanımdasın.
Aa başlıyor. Oo, iyi.
Yanımdasın. Aynen.
Ama önde değiliz. Ya o biraz kötü olmuş.
Aynen. Bora bak beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Koş yani direkt.
Tamam tamam.
Koş.
Aa giriyorum. Tamam. Kapat.
Oh güzel. Güzel.
Kitle.
Oh güzel.
Tamam.
İlk oyunu geçtik. Hah.
Ya aynı odaya girdik ya.
Bora çak kanki.
Bakalım.
Ha, adam da çak. Aa gel gitar. Evet hadi bakalım. Aa Bora yanımdasın, arkamda bak.
Haydi bakalım.
Yanımdasın. Koş.
Aa çok iyi.
Koş.
Lan. Ha. Tamam gel gel.
Gel. Hah. Kitle kitle kitle.
Kapatalım kapıyı da. Ha. Vallahi bu turda aynı şeye girdik lan odaya.
Lan ne yapıyorsun?
Vay manyak herif ya. Kitle şunu. Eleyecek bizi şerefsiz.
Aa elemeye çalışıyor ya.
Yalnız bak başkasıyla birliktelik yapıyorsa o biraz sıkıntı bizi eleyebilir.
Aynen neyse tamam kazandık kazandık. Aa bak kapıyı açacaktı az kalsın ha.
Oğlum o manyakla bir daha girmeyelim aynı yere.
Evet. Aa yanımdasın yine. Bora arkana bak, gördün mü beni?
Aa evet lan arkamdasın.
Tamam. Bora koş. O,
Gel gel buraya gel.
Bora koş.
Aa başka gir.
Tamam sen gir.
Tamam.
Abi gel gel.
Lan kilitlemiş.
Gel gel.
Neredesin?
27'ye koş 27'ye.
Tamam. Tamam gel gel gel. Koş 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 koş.
20. Koş koş.
Oğlum geldim geldim tamam hadi. Gir, gir çabuk gir çabuk gir gir.
Oh,
Kapa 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 kapa.
kapat kapat.
Tamam kilitliyorum.
Oh.
Oh
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ölecektik ha.
vallahi kalmış.
Vallahi arkadaşlar Allah'tan kapıyı görmüşüm 27'yi, yoksa giremeyecektik, ölecektik vallahi. Hadi lan bitsin artık.
Evet.
Kanka yine yanındasın. Gel gel gel. 07 0 12 12 12 12.
Aa evet. Hangisi? Geldim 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 geldim.
Koş.
Heh, tamam.
Kitle.
Çok iyi.
Tamam. Lan.
Oğlum kapa.
Ha, bak manyağa bak, kapıya girmeye çalışıyordu.
Çalışır tabii oğlum sen açarsan.
Güzel. Arkadaşlar valla Bora'yla yine kazandık. Girdik kapıya son anda valla yine. Oh. Güzel.
Evet kazanacağız.
Evet.
Umarız ki ikimizden biri alacak.
Aynen. Birimiz kazanacak, birimiz kaybedecek inşallah. Aha bitti. Güzel. Oğlum hiç kimse eğlenmemiş lan. Oha bazıları gitmiş de hala duran duruyor lan. Kanka Boran.
Nereye kalsak çok iyi olmaz mı ya ikimiz?
Ay Boran. Sana Boran dedim ya işte. Boran kanka saklan. Gel yanıma gel. Bora yanıma gel.
Yanına geldim.
Işıklar kesilecek kanka, gel yanıma. Saklan Bora saklan.
Allah!
Sana vuranı vurdum. Sana vuranı vurdum.
Herhalde bana vuran olmadı ki.
Ay, olacaktı yani, vuruyordu, ben seni savundum.
Eyvallah.
Abi gelme arkamdan.
Abi adamlar.
Bora adamlar dalmadan kaç kaç.
Aa vuruyor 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. La arkamda adam var.
Bak sana vuranı vuracağım, dur. Bora ben oyalıyorum ona.
Canım da bayağı azaldı şimdi adama dağılıyorum ben.
Tamam tamam ben oyalıyorum, kaç.
Kaçıyorum şu an ben. Orada da adam var oğlum. Her yerde adam var ya.
Aynen.
İyi bitiyor. 5, 4, 3.
Hadi bitti. Bit. Bitti bitti bitti. Bitti güzel.
Tamam bitti.
Oh. Bak şu seni vuracaktı, ben şu sana vuruyordu bak şu önündeki.
Vallahi çok gerilimli bir tur oldu ya.
Aynen şimdi cam oyunu gelecek. Eyvah. Bora biz atlamayalım kanka, tamam. Adamlar atlasın. Cam oyunu gelecek şimdi.
Tamam.
Cam oyunu gelecek şimdi. Hah, geldi cam oyunu. Arkadaşlar bu oyundan sonra artık son oyun. Ya ikimiz Bora kazanacak ya da ben, ama tabii ki burada dostluk kazansın. Bora ile ikimizden birisi kazansın.
Tabii ki.
Yeter ki.
Bora kazanınca ben mutlu olurum açıkçası. Bora da aynı ben kazanırsam mutlu olur.
Ben de vallahi sen kazanırsan mutlu olurum.
Bak
Ya ikimizden biri kazansın zaten ikimiz kazanmış sayalım.
aynen. Hadi başladık. Kanka atlama sen. Adamlar atlayacak. Sen atlama. Aa sol.
Tamam tamam ben atlamıyorum, sıkıntı yok.
Sol kanki ya.
Bu arada hani adamlar bindikten sonra atlarken dikkatli atla, yanlış atlarsan ölürsün çünkü.
Tamam. Aa salak düştü. Bora sakın atla.
Olmuş gibime geliyor benim.
Sen atlama. Sen atlama. Adamlar atlasın.
Tamam tamam merak etme.
Karaya da basma. Çünkü adamlar seni düşürmeye çalışıyor burada. Bak düşürdü birisini.
Evet evet o da sıkıntı, yanıltmaca dikkat et. Aa bak manyak nasıl atladı.
Bak düş. Bak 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 iki kişiyi düşürdü. Manyağa bak.
Vallahi solmuş gibime geliyor benim.
Ay bence bir şey değil mi?
Ama atlamayacağım.
Sağ ol. Atlama atlama. Gerekirse kaybederiz ama atlama boş ver.
Aynen.
Atlıyormuş gibi yapayım mı?
Ben de öyle yapıyorum şu an koşuyormuş gibi. Hop dönüyorum.
Hadi atlayın ya. Bora sen atlama da.
Tamam. Sabaha kadar duracağız galiba böyle.
Tamam hepiniz öleceksiniz beyler Allah Allah. Aa
Aa atladı lan. Aymış. <gasps>
düştün mü?
Oh kalpten gidiyordum lan. Oğlum bir an yanlışlıkla analoğu sola kaydırdım falan. Neredeyse gidiyordum.
Ay oğlum sen düştün sandım bir an önce. Hadi adam el sallıyorsun da atla artık.
Garip bir şeyler oldu valla. Neyse ki düşmedim ya.
As.
Aa helal olsun lan feda etti kendini.
Ama bak bir şey diyeyim mi? Helal olsun lan. Adam bak kendi onu atladı.
Allah.
Helal. Bora bak ikimiz teamiz.
Bir de o bir taneyi bilmişti galiba.
Aynen. Bora ikimiz teamiz bunları öldüreceğiz tamam mı?
Helal olsun. Aynen aynen.
Bak yanıma gel.
Arkadaşlar galibiyet alacağız.
Aynen. Arkadaşlar şimdi Bora'yla ikimiz kaldık hayattayız ama şu iki adamı da öldürünce Bora'yla maalesef vs atacağız.
Neyse. Zaten o an ikimiz de kazanmış oluyoruz yani.
Bora bu arada aynen zıplıyorsun ya kanka zıplıyorsun ya zıplayarak vur adamları tamam mı? Adamlar sana vurmasın yani vuramasın ya vuramıyorlar.
Aha.
Lan adam ağlıyor lan ben de alacağım onunla. <laughs>
Ben de alayım hatta. Hü. Farklı bir şey yapmadım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi son oyuna geliyoruz. Hadi bismillah diyerek o camlar da kırıldı.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. 2 ve 2. Hadi bakalım Bora. Alıyor muyuz bunu? Alıyoruz değil mi bunu?
Alıyoruz.
Aha başladık. Aha. Eyvah Bora.
Oo.
Sen hangisisin ya?
Şu şey aynen.
Ha, şu yanımdaki sensin. 20, 22 numara sensin. Ah, herkes var.
Aa,
Aa, 23'e vuruyorum. Aa, bayağı vurdum ha, 23'e kaçtı.
aa ben de vurdum galiba. Aa öldü.
Oo, şeye de vurdum. Tamam, bu tur bizim olacak bence.
Sıkıştır sıkıştır. Ha.
Hop. Oo, aldım.
Aha dur dur Bora dur. Aha arkadaşlar Bora'yla ikimiz kaldık. Bora
Aa, birebir kaldık.
dur.
Vay, ama bak videonun başından beri o anı o kadar hayal ettik ki oldu.
So A- Harbi.
Son iki ikimiz kaldık. İyi olan kazansın diyorum.
Kanka Bora dur dur vurma vurma vurma. Dur vurma.
Tamam
Gel bari son kez. Vallahi vurmayacağım bak son kez gel.
tamam.
Hadi bakalım 3'e kadar sayıyorum.
Dur ama bak bu videonun kafası olur.
3. Aynen. 3'e kadar sayıyorum. 3, 2, 1.
Tamam.
Başladık. Hadi bakalım. Oh! Hayır. Bora kazanıyor. Helal olsun. Bravo.
Vallahi ilk defa kazandım modda <laughs> senin videoda.
Aynen. Arkadaşlar güzel video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bora videomu konuk olduğun için kanka sana da teşekkür ederim. E, güzel video oldu.
Rica ederim.
Böyle videoların tarzını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.